Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarif ile geldim. Can eriğini kışa nasıl hazırlayabiliriz? Böyle kütür kütür bir erik tarifi. Yazın istediğimiz yerde bulabiliyoruz ama ne yazık ki kışın istediğimiz zaman bulamıyoruz ki marketlerde bulunsa bile aşırı derecede pahalı oluyor. Ben bu şekilde hazırlayıp kaldırıyorum arkadaşlar. Yeri geldiğinde kendim yiyorum, yeri geldiğinde misafirlerime ikram ediyorum. Özellikle hamile bayanların bu tarifi kesinlikle denemesini tavsiye ediyorum. Ben verdiğim hiçbir tarifi kendim denemeden, eğer ben o tariften memnun kaldıysam onu sayfamda paylaşıyorum. Ben bunu özellikle sizinle paylaşmak istedim. Eriğimiz gayet güzel kütür kütür oldu. Tek şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Renginde hafif bir sararma oluyor. O da zaten kışa beklettiğimiz için ister istemez oluyor. Yarım kilo can eriğim var arkadaşlar. Yeşil erikler kullanacağız. Şöyle de kaya tuzu, iyotlu tuz ya da yemekli kullandığımız tuzları kesinlikle kullanmayalım arkadaşlar. Soğuk su kullanacağım. Ben böyle küçük şişelerde hazırlıyorum her sene. Siz dilerseniz 1 kiloluk şişelerden de kullanabilirsiniz. Yarım kiloluk şişelerde de kullanabilirsiniz. Ayrıyetten arkadaşlar soğuk su kullanacağız. Yapma aşamasına geçelim. Eriklerimizi şöyle kavanozlarımıza dolduralım. Tabii ki bu arada ben eriklerimi 3-4 defa güzelce yıkadım. Saplarını gördüğünüz gibi koparttım. Şöyle güzelce yerleştirelim.
Şöyle arkadaşlar, yarım kilo can eriğimden geriye kalan 3-4 tane eriğim kaldı. Şöyle yarım tatlı kaşığı kaya tuzu kullanacağız. Şöyle. Arkadaşlar, şayet 1 kiloluk şişe kullanacaksanız mutlaka bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave edin. Yarım kiloluk kavanozlar kullanacaksanız mutlaka yarım yemek kaşığı tuz ilave edin. Şayet böyle küçük şişeler kullanacaksanız mutlaka yarım tatlı kaşığı tuz ilave edin. Bu şekilde soğuk suyumuzu ilave edelim. Şöyle eriklerimizin üstünü geçecek şekilde. Arkadaşlar, hamile bayanların özellikle <laughs> gerçekten yapmasını tavsiye ediyorum. Şöyle. Kapaklarımıza da dikkat edelim mutlaka. Şöyle yeni kapaklar olsun arkadaşlar. Bu şekilde, sanki bu birazcık büyük geldi. Ben bunu şöyle alayım. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Kesinlikle sıcak su kullanmayın. Sıcak su kullandığınız zaman zaten rengi hemen değişmeye başlıyor. Soğuk suyla ben her sene deniyorum. Gerçekten de gayet güzel oluyor. Yani böyle beğendiğim bir tarif. Arkadaşlar, bu şekilde kapağını kapattık. İçerisindeki tuz zaten onu muhafaza ediyor. Altına tabak koyalım çünkü kendi suyunu salıyor. Eriğin kendi asiti ve tuzla birleşmesi suyunun taşmasına neden oluyor. Bir hafta bu şekilde altında tabak bulunduralım. Bir haftadan sonra serin ve karanlık bir yerde turşularımızın veya konservelerimizin yanında muhafaza edebiliriz. İstediğiniz zaman kışın çıkartıp istediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, rengi dönüyor, sararmaya yakın oluyor ama asla kıtırlığından böyle bir şey kaybetmiyor. İnanın ben her sene severek deniyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.